Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nde sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, yine değişik bir videoyla karşınızdayım. Sevgili takipçilerimizden yine Gökhan kardeşim bizim videolarımızdan esinlenerek bizim videolarda yaptığımız bağlama kırıklarını, tamiratlarımızı görüp kendi bağlamasını da bize getirmek istemiş. Daha önce birkaç sefer boğazdan kırık dut sazlar yapmıştık, oyma dut sazlar yapmıştık. Yine onun benzeri bir bağlama. Gökhan kardeşim getirdi bunu. Şöyle yakın çekim yapalım Ali'ciğim. Boğazdan yine ayrılmış, kapağın kenarına kadar, yine bu diğer taraftan da kapağın kenarına kadar kırılmış gelmiş. Yalnız fazla bir aralık açamıyoruz. Buradan tutkalı içerisine yedirdikten sonra çok çabuk bir şekilde burayı yapıştırmamız gerekecek. Burayı yaptıktan sonra yine arka eşikteki tel delikleri oldukça büyümüş ve teller çabuk kopuyormuş. Bunu da değiştireceğiz ve Gökhan kardeşimize bunu sapasağlam bir şekilde teslim etmeye çalışacağız. Yine burasını ben hızlı yapıştırıcıdan yapıştıracağım. Elimden geldiği kadar içerisine tutkalı yedirmeye çalışacağım. Çünkü diğer çatlakların araları bayağı bir, gördüğünüz gibi çok ufak bir ayrıklar var. İçerisine gitmeyecek. Gittiği yere kadar hızlı yapıştırıcı, diğer tarafları da Japon'la ben doyurmaya çalışacağım. Bir tane elime eski falçatalardan bir falçata ucu alacağım. Evet, bundan yedirebiliriz. Gökhan kardeşim de yine bağlamayı birkaç ustaya söylemiş. Daha olmaz demişler. Hatırladığım kadarıyla böyle bir muhabbetimiz olmuştu kardeşimle. Telefon görüşmemizde de bağlamasının kırığından bahsetti. Getirebilir miyim dedi. Biz de kendisini kabul ettik. Ustam dedi, videoda yaparsan sevinirim dedi. Nasıl yapıldığını görmek istiyorum. Yine biz de hem sizler için tekrarlamış olalım böyle kırık bağlamalarımızı, hem de kardeşimizin isteğini yerine getirmiş olduk. Tutkalı verdikten sonra kırık yeri esneterek şöyle tutkalı içine almasını sağlıyoruz. Her esnetmemizde ileriye yürüyor zaten tutkalımız. Evet.
Bu gibi kırıkları yapıştırırken özellikle yeni bir hızlı yapıştırıcı kullanıyorum ben. Ağız açılmış eski tutkallarımız biraz koyulaşıyorlar. Ne kadar yeni olursa içine o kadar daha çok işleyeceğini düşünüyorum. Daha sıvı olduğu için. Dut ağacının reçinesi hızlı yapıştırıcıyı daha çok hızlandırıyor tutmasını, kurutmasını. O yüzden fazla oyalanmamak gerekiyor. İçerisine aldığına emin olduğumuzdan sonra bağlamamızın kırığını hemen yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Şu anda bayağı içine kadar işlediğini düşünüyorum. Diğer ince yerlere ise ben ince Japonla destekleyeceğim. Spreyi sıkmadan önce temizlemek lazım. Hem boşluk kalmaması adına hem de eşik payının düşmemesi için baskı yapmak gerekiyor. Baskı yaptığımız zaman zaten arasındaki tutkallar da dışarıya çıktı. Gösterebilir misin Ali'ciğim biraz daha yakından? Temizliğini yaptıktan sonra baskı uyguladığımız için yine içerisinden dışarıya tutkallar taşmaya başladı. Bu da iyi bir şey. En azından tutkalların içerisine tamamen işlediğini anlayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ben bunu bu şekilde bastıracağım ve spreyi sıkıyorum. Baskı uygularken yatay olarak değil de tamamen dik olarak baskı uyguluyorum. Yoksa ters tarafa bağlamayı tekrar kırabiliriz. Kapak kısmından kırılabilir. O yüzden baskıya dikkat etmek lazım. Bir on saniye on beş saniye tutmak gerekiyor böyle. Evet, dışına taşan tutkallardan sertleştiğini görebiliyorum.
Yapıştırma işlemimiz bitti sevgili arkadaşlar. Ama ben hızlı yapıştırıcının girmediği yerlere ince Japon'dan biraz desteklemek istiyorum. İçerisinden de çıktığını düşünüyorum. Şöyle bir ışıkla, telefonun ışığıyla içine bakacağım. Evet. Güzel bir yapıştırma işlemi olmuş oldu. Bağlamamızın teknesi de o kadar güzel oyulmuş ki sevgili arkadaşlar. İçinden baktığım zaman görebiliyorum buradan. Çok güzel bir tekne. Ben tekrar içerisinden yine sprey sıkacağım. İçeriden de desteklemiş olalım. Şimdi ince Japon'la hızlı yapıştırıcının girmediği yerlere şöyle desteklemek istiyorum. Bu tarafı donduktan sonra diğer tarafını da aynı şekilde ince Japon'la dolgu yapacağım. Evet. Çok büyük bir bölümüne zaten hızlı yapıştırıcı işlemiş. Küçük çatlakların olduğu kısımlara ulaşamadığı için oraları da böyle ince Japon'dan desteklemek lazım. Hızlı yapıştırıcının spreyini daha önce sıktığımız için ince Japon da onun üzerinde daha çabuk donuyor. Saniyeler içerisinde böyle sertleşiyor. Üzerinden biraz daha zaman geçsin diye ben arka eşikle biraz uğraşacağım. Onun tamiratını yapacağım. O arada iyice bağlamanın boğazına sıktığımız hızlı yapıştırıcı da daha da sertleşir. Şöyle bir deneyelim bakalım. Teller zaten bu kadar çekmiyor bunu. Dikey çektikleri için. Evet, güzel olmuş.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi venge ağacından yapılmış bir eşik. Bu tür ağaçlar yani daha çabuk deform olurlar. Yani benim en çok sevdiğim arka eşik ve üst eşikte kullanacağım ağaç şimşir ağacıdır arkadaşlar. En güzel ağaç. Tellerin dışarıya veya çok içeride kalmaması için, göngeli bir şekilde gelmesi için mastarla arka eşiğin yerini belirlemek gerekiyor. Tellerimiz tam köşeden gittiğinde, sıfıra sıfır gittiğinde baskılarımız sert olduğu zaman teller dışarıya kayacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden böyle bir buçuk iki milim kadar telleri içeriden yapmakta fayda var. O yüzden de mastarla çalışmak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bağlamanın üzerindeki önceki eşiği yüzeysel olarak yapıştırmaydı. Ama ben böyle iki buçuk milim kadar içeriye bunu gömeceğim. Böyle iki milim, iki buçuk milim kadar içeriye gömmekte fayda var. Hazırda bir tane eşiğimiz sanırım buraya tam gelecek. Öyle çok büyük kaba bir eşik yapmaya gerek yok sevgili arkadaşlar buraya. Sağlam bir ağaç kullanırsanız görüntüsü de daha güzel olur. Büyük bir ağaç takmaya gerek yok yani buraya. Eşiğin tam olarak oturması için arada öyle fazla bir boşluk kalmaması için kalın bir zımparayla tesviye yapmakta fayda var.
Evet, şu an çok güzel bir şekilde hiç boşluk kalmadan oturuyor. Şöyle kendi yaptığımız bir aparat var. Yine kancalarımız var. Kendi imalat yaptığımız. Bu şekilde bu aparatlarla eşiğin tam oturmasını, arada boşluk kalmamasını sağlayacağız. Tutkalımızı şöyle bolca uyguluyoruz. Eşiği yerine koyduğumuz zaman dışarıya taşıyacak şekilde bol olması lazım. Tutkalın değmediği yer kalmayacak. Evet, biraz daha tutkal sürebilirim. Şöyle kancalarla yine gergili bir şekilde yapıştırma işlemini yapacağız. Spreyimizi sıkabiliriz. Birkaç dakika sonra işleme devam edebiliriz. Bağlamanın cilasını bozmamak için böyle yavaş yavaş eşiğin tesviyesini yapacağız. Evet, çok kibar, estetik bir eşik oldu. Yüksekliğini de şöyle aldıktan sonra cilasını da yapacağız biraz sonra. Az bir şey kurumaya bırakacağız. Ondan sonra bağlamamızı telleyebiliriz.
Kapağın üzerindeki deformeleri ve biraz önce kalemle çizgiler çizmiştik. Onları keçemizle polisaj yaparak temizledim. Şimdi de eşiğini cilalayacağım ben. Eşik kenarlarında falan çizikler oluştu. Eşikle birlikte oraları cilaladıktan sonra bağlamamızı telleyebiliriz. Üzerinde kalan hızlı yapıştırıcıları temizledikten sonra yine üzerine güzel bir cila yapacağım. Kırıldığı bile belli olmayacak burası. Evet, elimize dokunan böyle bir fazlalık kalmadı. Tesviyesi güzel oldu. Şöyle bir de ince zımparayla kalın zımparanın çiziklerini alacağım. Ve üzerine yeniden cila yapacağız.
Sevgili arkadaşlar, böyle bağlamalarınızın kırıkları oluştuğunda sizler yapıştırmaya kalkmayın. Yani yapışacağından emin olmayacaksanız eğer yapıştırmayın. Çünkü arasına siz tutkal verdikten sonra bizim yapacağımız uygulama yüzde elli tam dezavantaja dönüşüyor. Yani ikinci bir tutkal oluştuğunda diğer tutkalın üzerinde tutmayabiliyor. O yüzden tutkal sürmeden getirirseniz bağlamanın sağlığı açısından daha da iyi olur arkadaşlar. Kırık şu anda belli bile değil. Cilasını yaptıktan sonra hiç belli olmayacak. Cilamızı da yapalım. Ondan sonra bağlamamızı telleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bağlamamızın eşiğini yaptık, cilaladık. Buralardaki rutuşlarımızı da yaptık. Yine üst eşiğimiz güzel değildi. Kendi standartlarımıza göre bunu da yaptık. Bir tane burgusu eksikti, onu da tamamladık. Yine kırığımızdan hiç iz kalmadı. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Yani aradaki tutkalları fazla bırakmazsanız gördüğünüz gibi hiç sanki kırılmamış gibi. İnşallah telleri çektiğimiz zaman da gelmeyecek. Sapasağlam bir onarım olmuş oldu. Hemen eşiğimizin delik yerlerini belirleyelim ve delikleri deldikten sonra da bağlamamızı telleyip bir test edelim bakalım ne olacak sevgili arkadaşlar. Kalın tellerimizin deliklerini sıfır nokta dokuz milimle deldim. Alta takacağımız iki tane ince telimizin yerini de sıfır nokta altı milim uçla deleceğim sevgili arkadaşlar.
Bir tane takipçimiz yazmıştı. Telleri takarken çok zorluk çekiyoruz. Niye ince delikte deliyorsunuz diye. Çoğu videomuzda bahsettim zaten. Sevgili arkadaşlar, bu ince telleri taktığımız delikler büyük olursa tel kendisini içeri çekip kendi kendini kesiyor, kopartıyor. O yüzden bunları ince matkap ucundan delmekte fayda var. Evet, eşiğimizin deliklerini de deldik. Bağlamanın köprüsünü de yaptım. Sevgili arkadaşlar, bam tellerine özellikle dikkat edelim. Şöyle elimizi çektiğimiz zaman üzerinde pürüz olmayacak. Eğer üzerinde pürüz varsa hiç anlam veremediğiniz cızırtılar çıkacak sazınızdan. Biraz önce bir şey yoktu, şimdi niye cızırtı var diye böyle şüpheleneceksiniz. Onlar işte bu ince bamların üzerinde olan fazlalıklar oluyor böyle sarımlardan dolayı. Onlar perdelerin üzerine denk geldiğinde nezleler oluşuyor. Küçük nezleler. Yani bağlamanın tesviyesiyle alakası olmayan nezlelerden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Bam tellerine dikkat etmek lazım takarken. Evet sevgili arkadaşlar, Gökhan kardeşimin sazı bitti. Şöyle yakından çekim yapalım. Yani o kırıktan eser kalmadı desem yeridir. Belli bile değil. Yine arka eşiği de değiştirdik biz. Üst eşiğimizi yaptık. Tellerimizi taktık. Güzel. Bağlama da gayet güzel. Şöyle bir sesine bakalım da. Gökhan kardeşim de bu arada bağlamasını almaya geldi. Sizi onunla da tanıştıracağım.
Evet sevgili arkadaşlar, akordumuzda ben bayağı bir dik çektim. Acaba gelir mi gelmez mi diye. Yani bağlamamız gayet güzel bir şekilde kırık yeri tuttu. Kardeşim de güle güle kullansın. Gökhan kardeşim, bağlamanı teslim edelim senin. Bağlamayı nasıl kırmıştın bir anlat bize.
Bağlamayı e, yeğenim tarafından kırıldı. Boğazdan çatlamıştı bağlamam, kırılmıştı. Şimdi eski halinden eser yok. Çok güzel olmuş. E, Yaprak Saz Evi'nden herkese selamlar. Ali Ekber hocamın da ellerini öpmek istiyorum buradan.
Eyvallah kardeşim. Esta estağfurullah. Estağfurullah kardeşim.
Çok güzel bir işçilikle buraya herkesi bekliyoruz.
Eyvallah arkadaşım. Güle güle kullan.
Eline koluna sağlık Ali Ekber abi.
Sağ ol kardeşim. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.